Magazin gündeminden derlediğimiz renkli haber turumuzla programımıza devam ediyoruz.
Magazin dünyasında neler oluyor? İşte ünlülerden son haberler. İbrahim Büyükak'ı kuaförde yakalıyoruz. Film yapmayı özlediğini ve gelecek yıl yeni bir film yapacağını açıklıyor Büyükak.
Onun çok heyecanlıyım yani. Ben çok özledim sinema yapmayı, film yapmayı. Maalesef işte pandemi nedeniyle ara vermek zorunda kaldık ama bir şekilde sinemayı da ayaklandırmamız gerekiyor. O yüzden de böyle taşın altına elimizi sokacağız. Ben de elimden geleni yapacağım. Yeni bir hikaye olacak. Ama çok seveceklerini ve çok eğleneceklerini düşünüyorum. Benim içime çok sindi. Çok komik bir hikaye olacak diye düşünüyorum. Bakalım seyircimiz beğenir inşallah.
Filmde yeni yüzlerle çalışmayı istiyor.
Yeni arkadaşlarımızla çalışmayı seviyorum. Bu dizide de hiç çalışmadığım arkadaşlarımla çalıştım. Oradan da çok yetenekli arkadaşlarım var. Daha önce de çok iyi işler yapmış arkadaşlarım var. O yüzden böyle ben yeni isimleri biraz seviyorum. Bazen bazı abilerimiz öyle işte bazı ustalar öyle tercih ediyorlar ama ben yeni isimlerle çalışmayı daha tercih ediyorum.
Bebeğiyle bir montaj fotoğraf paylaşmış ve güldürmüştü. Bu montajdan yola çıkarak bebeğinin annesine benzemesinden duyduğu memnuniyeti anlatıyor.
Çocuk neyse ki annesine benzedi diye. Zaten bana bir sürü mesaj geldi. Arkadaşlar lütfen. Yani ayıptır. Abi iyi ki annesine benzemiş. İyi ki çocuk annesine benzemiş falan. Annesine benziyor çok şükür. <laughs> Çocuk gerçekten çocuk ucuz kurtardı abi. Çocuğun geleceği parlak.
Kenan Doğulu'nun konser turuna uzanıyoruz. Çeşme'de sahneye çıktı Kenan Doğulu geçtiğimiz günlerde. Yine formundaydı sahnede.
Ama sende şeytan tüyü var, kahretsin. Asla sana kızamıyorum, sana küsemiyorum. Sen beni aşık ettin.
Bodrum'da kah eğlenceli, kah romantik bir gece yaşattı dinleyenlerine. Bir ayrılık haberinde sıra. Oyuncu Berk Atan bu yaz Çeşme'de sevgilisi Selin Yağcıoğlu'yla romantik görüntüler vermişti.
Yani bu tarz ilişkilerde aslında çok da böyle hani büyüsü kaçmasın diye konuşulmaz ama biz mutluyuz. İnşallah da böyle de devam eder diye düşünüyorum.
Selin Yağcıoğlu yaptığı açıklamada Berk Atan'dan ayrıldığını dile getirdi.
Mutluyuz.
İnşallah da bu mutluluğumuz daim olur.
İstanbul gecelerindeyiz. Bestemsu Özdemir şu sıralar iş odaklı.
İş dışında sadece iş yapıyorum şu an.
Gerçekten mi?
Evet, tiyatro var, işte dizi var, filmim çıkacak, koleksiyonum çıkıyor haftaya. Bayağı tekstil.
Koleksiyonu.
Kendi markamı kurdum.
Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Çıkardığı koleksiyonda iddialı, marka olmak istiyor.
Evet, marka olmak istiyorum. Yani zamanım oldukça işte şimdi çizim yapıyorum sürekli. Sette de öyleyim zaten. Her sahne arası bir şey çizmeye çalışıyorum. Bakalım inşallah iyi olur.
Bir dönem Can Yaman'la ilişki yaşayan Bestemsu Özdemir, aşk istediğini ve evlenip çocuk sahibi olmayı arzu ettiğini söylüyor.
İstiyorum tabii ki.
Gerçekten mi? Evlenip çoluk çocuk sahibi olmak.
Tabii ki. İstiyorum hani hepimiz ailemize. Bence istemiyorum diyen de istiyor.
Kubilay Aka'ya rastlıyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir kaza geçirmiş ve hayranlarını korkutmuştu.
Kalıcı bir hasar olmadı. Ufak bir şurada bir de burada bir yarık oldu. Evet, bir 16 dikiş atıldı. Geçti. Geçti gitti. Şeker varmış, düşmüş. Öyle ben de düştüm o düşünce.
Genç yaşta şeker hayatını değiştirmiş.
Dikkat ediyoruz artık ve yemek yiyorum sürekli. İşte ona göre besleniyorum, ona göre ilaçlar alıyorum.
Hadiseyle sevgilisi Mehmet Dinçerler'i trafikte yakalıyor kameralar.
Hiç konuşamadık. İlişki nasıl gidiyor? Bayağı da bir iddia çıktı sizin hakkınızda. Bunlara bir yanıt vermek ister misiniz? Birkaç kelime alalım mı? Nasıl gidiyor ilişki?
Muhabirler birkaç kelime almakta ısrarlı. Kameraları yeniden karşısında gören Hadise basıyor kahkahayı. Her kırmızı ışık muhabirler için yeni bir fırsat.
Birkaç kelime alalım mı Hadise Hanım? Hadise Hanım, Mehmet Bey'le çok yakıştırıyorlar. Neler söyleyeceksiniz? Hadise Hanım, Mehmet Bey'le çok yakıştırıyorlar. Neler söyleyeceksiniz?
Gecenin finalinde Hadise ve Mehmet Dinçerler'i bir saniyelik de olsa el ele görüntülüyor kameralar. Kibariye ve Sakiler konserindeyiz. Sahnesi öncesi Kibariye sahneleri çok özlediğini dile getiriyor.
Her günüm ağlamakla geçti diyebilirim. Yemekleri bile yakıyordum sıkıntıdan. Açılınca işler biraz böyle rahatladım. İnan bana gözüm çok rahat. İnsanları göreceğim diye böyle seviniyorum. Her gittiğim konserde çok mutluyum.
Konu eşi Ali Küçükbalçık'a geliyor.
Bayılıyor bana adam ya. Dünyanın en güzel kadını olduğum için
Eşinin kendisini çok sevdiğini dile getiriyor Kibariye.
onun bana çok sevgisi var. Saygısı da var. İyi de bakıyor beni. Şu anda 61 yaşıma girdim ben mesela. O benden küçük ama annesi gibi, karısı gibi, çocuğu gibi bakıyor bana. Hizmetlerde kusuru yok. Bayağı ilgileniyor, Allah razı olsun. Hastalandığım zaman çorbalar yapar, bakar. Ha ben sıkıntı yok, ben şikayetçi değilim. Allah da olmasın.
İhanet iddialarına da kulak asmıyor ki boş.
Ya bakma, boş ver, çıkar. Öyle şeyler çıkar. Bak bana kocam iyi davranıyor. Ben evimde mutluyum, çoluğumla çocuğumla. Benim kocaman kızım var, damadım var, torunum var. 61 yaşımda olmuşum artık.
Ama böyle şeyler artık kafamı takmıyorum diyor. Yemin ederim takmıyorum. Biliyorum çünkü eminim kendimden. Kocam beni seviyor. Ha beni o istemezse o ayrı konu.
Kuliste kendisine gelen bir hediyeyi görünce çok seviniyor.
Aa deli. Ne zaman kim yaptırdı bunu be?
Kendisi yolladı. Seda seni çok seviyorum.
Kız Seda ya.
Canım arkadaşım Seda Sayan yazıyor.
Kurban olayım. O benim gerçek arkadaşım. Benim gülüm o gülüm. Bir kızım gibi.
Bu ev arkadaşı olduğumuz zaman.
Aa sen ne diyorsun ya? Ben neler yaşadım bak. Nasıl almış beni kucağına. Benim zayıflığıma bak. Şimdi oldum duba melek gibi. İnsanlar yaşlandıkça olgunlaşınca daha da güzel oluyor ama. Bir direm et bin ayıp kapatır derler. Seda da böyle işlekti ama bu hali de çok güzeldi.
Sohbet sonrası Sakiler grubuyla birlikte sahnede Kibariye.
Dışarıda deli dalgalar, gelir duvarları yalar. Dışarıda deli dalgalar, gelir duvarları yalar. Beni bu sesler oyalar. Aldırma gönül, aldırma gönül, aldırma.
Teoman konserindeyiz. Rock müziğin sevilen ismi şarkılarıyla İstanbullulara keyifli bir gece yaşatıyor. Oyuncu İlker Aksum bir mekandan çıkarken yanındaki güzeller kaçarak oradan uzaklaşıyor.
Ne haber kardeşim?
İyi, siz nasılsınız? Yanındaki hanımefendiler kaçtı ama.
Kaçan kızları taksiye geri çağırıyor İlker Aksum.
Mekanda mı tanıştınız?
Gel gel. Ya gelsene. Aa.
Muhabirler hanımefendilerle ne zaman tanıştığını merak ediyor. İlker Aksum biraz tepkili.
İlker Bey, hanımefendilerle mekanda mı tanıştınız?
Evet.
İlişkiniz hayırlı olsun o zaman.
Sizden mi saklayacağım?
Kızlarla daha önce tanıştığını ve bunu saklamadığını söylüyor.
Sizden mi senden mi saklayacağım oğlum? Mekandayız işte. Allah.
Boşanmanızın sebebi acaba bundan dolayı mı?